Günaydın. Bugün günlerden pazar ve Alexandria diye minik bir şehre gidiyoruz. Ama şimdi sabah ve annem çalışıyor ve böyle bir 2 saate falan gideceğiz. O yüzden şimdi Alize ile yakınlardaki minik bir alışveriş caddesi gibi bir yere gidiyoruz ve orada oturup kafede Alize kahvaltı edecek. Ben de edit yapacağım. O yüzden dev çanta aldım. Size outfitimi gösteriyorum. Öncelikle bu elbiseyi Marshall'dan almıştım geçen gün. Aynı zamanda bu çantayı da. İçine bilgisayarımı koydum. Sonra bu şeyi aldım. Ceketi, kot ceket ve Air Force giyiyorum. Sonra ayağıma ama terlik giymeyi düşünüyorum ve telefon kabımda yeni kap. Değil mi? Alize'nin outfiti de çok şeker. Evet, şimdi gidiyoruz. Le Pain Quotidien'e gideceğiz büyük ihtimalle. Yürüyoruz. Alize Hanım burada avokado tosttan parfe yedi ama yarısını bıraktı. Ben de edit yaptım. Değil mi Alize? Şimdi ben eve gidiyorum. Alize gezecek. Annem yeni YouTube videomu izliyor. Ben de ayakkabı değiştirdim. Bu terlikleri giydim. Ama yanıma bu ayakkabıları da alacağım yedek olarak. Şimdi arabadayız ve road trip yapıyoruz ama road trip 12 dakika. Çünkü Alexandria'ya gidiyoruz ama bu kadar yakın olduğunu bilmiyorduk. Burası Alexandria diye çok tatlı bir kasaba. Ve böyle deniz var. Çok şeker. Şu anda bir festival olduğu için bayağı kalabalık ama çok şeker bir yer. İngiltere'yi hatırlatıyor. Böyle İngiltere gibi ama Amerikan mağazaları falan var. Bakın İngiltere şeyleri bile çalıyorlar. Bir evden kaçış yerine geldik. Ve bunlar kurallar işte. Şimdi giriyoruz. Evden kaçış oyunu yapacağız. Yağmur başladı ve ben terliklerimleyim. Çok harika değil mi? Ama bir restorana gitmeye çalışıyoruz. İnşallah bastırmadan yetişiriz. Bu arada escape room'u beceremedik. Çıkamadık. Gittim Subway'de sordum işte şey olabilir, sizin çöplerinizi alabilir miyiz diye. Ve kadın bana pis pis garip garip baktı. Çok üzücüydü. Anneme ben seçtim yiyeceği şeyi. Ne seçtiğimi söyler misin?
Ha. Mezze plate.
İçinde şimdi karnabahar turşusu var. Sonra değişik bir ne var?
Zeytin nerede turşu? Harika turşu yapmışlar.
Ne?
Guacamole ve humus.
Hummus.
Ama salçalı.
Güzel mi?
Hmm.
Süper.
Seçimimi sevdi.
Çok mutluyum.
Ben tavuk yiyorum.
Evet, burada Gabzi tavuk yiyor kendisi.
Çektin mi? You're in the
Alize, sen ne yiyorsun?
Hamburger. Ben steak yiyorum.
Evelyn, sen ne yiyorsun?
Hamburger.
<laughs>
You'll be famous in Turkey.
Yep.
Hamburger. Alize'nin eti.
Ben hamburger yiyorum.
Ha, söyle, söyle. Hamburger. Hamburger yiyorum.
Hamburger.
Su.
What?
Hamburger
Hamburger.
yiyorum.
Yiyorum.
That's it. Say it.
Hamburger. Yiyorum.
<laughs> Hamburger yiyor kendisi.
Yiyorum. I can't roll my R's.
Yiyorum.
Yiyorum. Yiyorum.
Video için aldığım bir şey gelmiş. Evet, Alize'nin arkadaşının evine gittik şimdi. Oradan aldık. Arkadaşlar, şu anda eve geldik ve ben pijamalarımı giydim, yeni aldım. Ama burasında delik varmış. Ne kadar güzel. Şimdi birazcık yemek falan yeriz ve herhalde dizi falan izlerim ve ondan sonra yatarım. Yarın sabah görüşmek üzere. Günaydın. Saat sabahın 10'u ve şimdi kalktım, spor yaptım ve kahve içmeyi düşünüyorum. Birazcık da edit yaparım. Bugün daha ne yapacağımızı bilmiyorum ama ne macera yaşarsak sizi de yanımda götüreceğim. Kıyafetimiz böyle. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Bu tişörtü giydim. Annem arkada çalışıyor. Bu tişörtü giydim. Short, Air Force, bu çanta ve siyah sweatshirt. Ve kolye taktım.
Good morning.
Şimdi Georgetown'a gidiyoruz. Şimdi otobüse bineceğiz. Ve Georgetown'a gidiyoruz. Sonra ne yapacağız bilmiyorum. Ama Georgetown'a gidiyoruz otobüsle. Biz otobüs durağına kadar gitmişiz. Şimdi başka bir tanesine geldik, bekliyoruz. Otobüse binmiş bulunuyoruz. Georgetown'a geri geldik arkadaşlar. Şimdi yiyecek bir yer arıyoruz. Tatlı bir İtalyan restoranına gelmiş bulunuyoruz. Yer Georgetown'da ve ekmek getirdiler. Şimdi yiyoruz. Taste test ravioli.
Oh. They're big.
Kaç puan?
9,5.
Vay. Ispanaklı ravioli aldı kendisi.
Öyle.
Oo.
Spinach.
İtalyanca pardon demeye çalışıyorum. Francesca'ya gelmiş bulunuyoruz. Şimdi Francesca'ya gideceğiz. Ve annem bankaya gitti. O yüzden onu bekliyoruz. Neyse, ne? Adı ne?
Power shake. Yani muz ve çilek.
Kaç veriyorsun?
9.
Coca-Cola'nın enerji kirazlısının testini yapıyoruz. Tadı şurup gibi. <laughs> Ama güzel. Öneririm. Bu parka giriyoruz şimdi. Eğlence parkı. Bir sürü sikey de var galiba. Onlar şeytana tapıyor. Çok korkutucu. Ama şu anda giriyoruz içeri. Bakalım neler var. Hiç böyle terkedilmiş durmuyor ama göreceğiz. Bakın çok böyle insanlar falan geliyor ama hiçbir şey yapılan aktivite çalışmıyor. Yani sadece şeyler falan var. Bütün o yerler falan açık ama girilebiliyor. Bakın kapılar kapalı. Kapılar hepsi kilitli ama içerisi gözüküyor böyle. Gözükmüyor. Ama kapı kilitli. İnsanlar depresif müzik çalıyorlar. Çok tüyleri ürpertici. Böyle yürüyorsunuz ve insanlar garip garip müzikler çalıyor. Burası Dikili Taş, Washington'un Dikili Taşı. Şimdi Washington merkez turu yapıyoruz. Burada da dondurma arabası var. Çok tüyleri ürpertici şarkılar çalıyor. Ve Mamma Mia dinliyoruz. Ama işte böyle Dikili Taş'tayız.
White House'a birazdan göstereyim.
Şimdi Beyaz Saray'a gidiyoruz.
Bu Afrika Müzesi'ni Obama döneminde yaptılar ve kendi kültürünü yansıtmak için böyle güzel bir bina ortaya çıktı.
Burada da bir derinimiz var. Çok kirli bir arabada. Ve 5000 kere falan tur attık ama sonunda Beyaz Saray'ı bulduk ama şu an gözükmüyor bile. Beyaz Saray'a geldik, gözükmüyor bile.
Arkadaşlar şimdi eve geldik ve deliyim. Delik pijama. Şimdi eve geldik ve Mamma Mia'nın birincisini izliyoruz. Alize çünkü hiçbir şey hatırlamıyor. Ve işte yemek falan sipariş ettik. Bakın. Öyle ama şimdi yatacağız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.